Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak sizlerle dil yarası konusunu paylaşacağız. Hani bir atasözümüz vardır. El yarası geçer, dil yarası geçmez diye. İşte dil yarasına bakacağız, bakalım dil yarası neymiş. Kelimeler enerji taşır. Kelimelerimizin yol açtığı tahribat bazen aşikardır, bilinir, fark edilir, bazen de insanın gözüne hiç gözükmez. Ancak sarf ettiğimiz kelimeler yüzünden ızdırap çekenleri göremiyor olmamız yol açtıkları tahribatı küçültmez. Kalp kırdığınız zaman evet o kırılan kalbi görmezsiniz ama o insanın ruh halinde yaratmış olduğunuz tahribatı ne yazık ki hiç de küçümsenmeyecek şekildedir. Kurşun yarası iyileşebilir ama dil yarası asla. Kelimelerle suç işlemeyen kişi kamil insandır. Dilin kendisi küçük, belası büyüktür. Unutmayın, bir şey ne kadar büyük olursa olsun onu kül eden küçük bir kıvılcımdır. Tıpkı küçük bir alevin, küçük bir kibrit ateşinin bir ormanı yakması gibi. Başka insanların kötülükleri hakkında konuşulduğunu duyarsanız, bu konuları tartışanların zevkini paylaşmayın. Gıybet etmek, goygoyculuk yapmak, dedikodu yapmak, İnsanların yaptığı kötü işlerle ilgili konuşmalara kulak misafiri olduğunuzda dinlemeye son verin ve duymuş olduklarınızı da unutmaya çalışın. İnsanların faziletleri hakkında duyduklarınızı ise hatırınızda tutun ve başkalarına da bu güzellikleri anlatın, o insanları taltif ve onure edin. Münakaşaları dinleseniz bile iştirak etmeyin çünkü münakaşalar kalp kırar. Yürek yükünü ağırlaştırır. Diyorum ki dikkatimi yola vereceğim, dilimle günah işlemeyeceğim. Yani insanın diliyle etmiş olduğu belalar ve günahlar her şeyden daha ağırdır. Bunun farkında mıyız? Bunun bilincine uyanmamız gerekiyor. İnsanlar arasında birliği sözlerinizle birbirine karşı kötü duygular uyanmasına neden olarak bozmaktan kaçının. Evet değerli canlar, dil yarası konusunu da ele aldığımız bu video konumuzun da böylece sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın.